5 Haziran Perşembe günü Survivor'da bu zorlu düellodan kim çıktı? Kim veda ederek ailesinin yanına döndü? Yaşanılan büyük kavga. Düelloda ortalık karışacak gibi gözüküyor. Sakın unutmayın. Bugün de düello 7.30 gibi başlayacak. Akşam maç var ve Survivor bugün de çok erken bitecek. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık son düzlükteyiz. Haftaya Cuma günü Survivor 2025 şampiyonunu bulacak. Arkadaşım sence bu sezon kim şampiyon olacak? Sebebiyle birlikte desteklediğin yarışmacıyı yorumlarda yazabilirsin. Dün yani çarşamba günü herkes eleme heyecanıyla televizyonu açtığı zaman bir şok yaşadı. Çünkü Survivor o kadar uzun süre bir özet veriyor ki yeni bölümün başlaması 9'u buluyor. Adadaki konuşmalar, dedikodular falan derken düelloya geçilmesi de 9.30-9.45'i buluyordu. Ben de saat 8-8.30 gibi TV'yi bir açtığımda gördüm ki düello neredeyse bitecek. Sonra da o bölümü 21.45'te bitip maça bağlanılması gerektiğini öğrendim. Bugün de aynı şey olacak. Saat 8 gibi düello başlar, 9.30'a doğru elenen ismi öğreneceğiz. O yüzden sizler de dikkatli olabilirsiniz bu konuda. Bildiğimiz gibi son final düellosuna Meryem'le Sevgi kaldı. Ve izleyen herkes şunu fark etmiştir. Meryem'in bazı sakatlıkları var. Ve bu da onun sağlam bir bahanesi oldu. Ayşe'yle oyununda neredeyse koşmadı bile. Fakat Sevgi Adem'le oynamasına rağmen son sayısında bile elinden gelenin fazlasını verdi. Bunu oyuna yansıtacaktır. Meryem'in hem sakatlığı hem isteksizliği onun Survivor'daki hayatına son vermiş oldu. Arkadaşım sence Meryem elenmeyi hak etti mi? Yoksa Sevgi mi elenmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.